Şurada çakarlılar var. Aradan falan girince şey yapıyor. Bak araya dolduruyor. Bak beni gördü herhalde. Bak arayı kapattı. Geçmeyeyim diye. Ben de şuradan geçerim kardeş. Ha bunlar şey ya. Buraya girersek bunlar bize bağırır. Bu çok kötü oldu. Geçirmiyor, geçirmiyor. Bu, bu insanlık değil işte. Bu insanlık değil. Kodamanı neyle gidiyorsa gitsin. Bisikletle gitsin anasını satayım. Benim yolumu niye engelliyorsun? Baksana sol şerit boş, orayı da kapattılar. Önde de polis var. İstersen olsun. Neyle gidiyorsa gitsin. Benim yolumu niye kapatıyorsun arkadaşım ya? Geç kardeşim gidebiliyorsan. Biz boşuna mı bekliyoruz? Neyse çekildiler. Çekildiler insaniyetsizler. Fuck you. İnsanlık değil ya bunların yaptığı. Ya bu, bak bu kadar trafik boşalacaktı. Yavaş yavaş gidiyorlar bir de. Godaman rahatsız olmasın aman. O da kimse. Ya bu siyasetçilerin topunun topunu atacaksın, ateşe yakacaksın ya. Hepsini yani. Bir ayrı değil, hiçbir ayrı değil. Neyse siyaset konuşmayalım. Sevmiyorum zaten. Selamlar, merhaba. Uzun zaman sonra tekrar motor üstündeyim. Epeydir yağmur yağıyor Ankara'ya, neredeyse iki haftadır. Biraz güneşi görünce dedim bir motovlog çekeyim. M T yirmi beşe de özledik. Ye, aldık binemedik hiç. Geçen sağanak yağmura yakalandım. E, gene böyle sabah güneşliydi. Motora bineyim işe gideyim dedim. Dönerken bir başladı abi, durmuyor. Mesai bitti, bekliyorum bitsin diye, bitmiyor. Neyse mecbur bindik dedim, hani gideriz bir şekilde. Abi eve geldim, atletime kadar, donuma kadar ıslanmışım, böyle bir şey yok. Bir de elim sürekli kaskımın vizöründe böyle silece-, silecek gibi. Bir de üstümde yağmurluk vardı yani, ya iki, iki kat yağmurluk vardı hatta, dedim hani birinden geçerse birinden geçmesin. Ona rağmen geçmiş.
Çok kötü ıslandık ya. Motor yağmurda, motoru çok seviyorum ama yağmurda beni düşündürüyor. Hani tatlısı motorcusu falan diyorlar ya. <laughs> Ya yine mecbur kalınca biniyorum ama hani mecbur olmadıkça yağmurda binmemek lazım ya. Ya da biniyorsan çok iyi önlem alacaksın. Yani şu kaskına falan şey takman lazım. Su kaydırıcı falan takman lazım. Ya da bir silecek uydurman lazım ki tehlikeli olmasın yani. Motoru da göstereyim size. Şöyle bir cam aldım. Spor camı aldım. AliExpress'ten. yüz altmış sekiz liraya geldi toplam vergisiyle falan. Göstereyim durun size onu. Bugün değişik bir şey daha yapacağım motora. Şöyle dörtleri de yakayım mı? Kimse çarpmasın. Cam aldım. Camsız çok boş duruyordu. Şöyle kafa zaten küçük ya. Hani biraz hacim kazandı böyle. Daha güzel durdu yandan falan. Daha güzel, hoş duruyor. Ee, bir de korna koruma almıştım. Bakın burada korna koruma aldık. O kötü görüntüyü kapatsın diye yani. Bugün bir arkadaşımdan öğrendiğim, gördüğüm bir şeyi yapacağım. Bir tane kırmızı folyo aldım. Buraları kırmızı yapacağım. Bakalım onu da video çekebilirsem bu videoya ekleyeceğim. Videonun sonunda. Ee, yapabilirsek bakalım kendi el emeğimizi. Bize de dandik folyo göndermişler herhalde. Biraz dandik duruyor. Böyle yapışmıyor falan. Cam filmi yapanların sistemini yapmaya çalışacağım bakalım onu. Şeyle, kartla falan. Isı tabancası, kart. Cam hemen buğulandı tabi. Bak o adam çakarlı diye kırmızı da geçti. Çakarı kendimi taktırdı artık. Bu çakar olaylarına bir son vermişlerdi diye biliyorum ama neyse. Zaten Türkiye'de herkesin hakkı yeniyor yani. Hak arayan kul hakkı diye bir şey olduğunu zanneden insanların olduğunu zannetmiyorum. Neyse. Takipçilerden çok sorular geliyor. M T'den memnun musun falan diye. Ben şehir içinde gerçekten çok memnunum bu motordan. Alt devirleri biraz cansız. Ama hani alışıyorsun bir süre sonra fazla devir veriyorsun falan. Yani iyi, sıkıntı yok. Ben çok memnunum. Yakıtı da üç nokta sıfır ile üç nokta iki arasında şu an. Uzun yola gitmedik. Nasip olmadı. İnşallah uzun yol da yapacağız.
Bu arada şeytan göz, o kırmızı göz nasıl olacak merak ediyorum. Yapabileceğiz mi inşallah? Folyo sağlamsa yapabiliriz. Onu da Barış arkadaşımdan gördüm. Barış Kelleci, o da geçen yağmurda iki yüz kilometre M T sürdüm falan abi diyor. Motoru bırakacaktım falan diyor. <laughs> Islanmış çocuk. iki yüz kilometre hiç sağanak hiç durmamış. Ee, sonra Alihan arkadaşım var. O da e, C R F iki yüz elliden M T'ye geçti. Abi dünya varmış diyor. O da İstanbul'da şehir içi kullanıyor. Genelde ormana falan gidiyordu onunla. Yine işte ralli malli yapayım, bir şeyler yapayım diye. Onu satmış, M T almış. Abi iyi ki almışım falan dedi yani. Trafikte hem trafiğe geliyor motor hem araziye de ara çok e, hardcore olmadığı zaman araziye de çıkıyorum diyor. Ona da hayırlı olsun. O da yine gri turuncu modelini almış. Motor güzel ya. Tam şehir adamının motoru. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Şöyle ağaçlı bir yoldan veda edelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz sonraki videolarda. O kırmızı gözü de ekleyeceğim o araya bir yere. Az sonra video çekeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güle güle.
Lan ne kadar yakışıklı bu abi lan.
Öyle fotoğrafta güzel görünmüyor da yakışıklı. Al abi.
Tabii tabii.
Sesi de güzel bak.
Gelişi güzel mi?
Güzel, fena değil.